Bazı oyunlar vardır, oynarsınız, bitirirsiniz ve unutursunuz. Ama bazıları vardır ki sizi değiştirir. Dark Souls işte tam olarak böyle bir oyundu. Sadece bir oyun değil, bir deneyimdi. Karanlık bir dünyada umutsuzluk içinde bir yolculuktu. Ama her adımda, her ölümde biraz daha güçlenirdik. FromSoftware bin dokuz yüz seksen altıda kuruldu. Ama stüdyo adını asıl duyurmasını iki bin dokuzdaki Demon's Souls'la yaptı. Hidetaka Miyazaki From Software'e katıldığında oyun dünyasında çok fazla ses getirecek bir projeye imza atacağı henüz belli değildi. Ancak o Demon's Souls'u yaratmaya başladığında oyun dünyasında bambaşka bir yolculuk başlamıştı. Demon's Souls'un başarısından sonra Miyazaki ve ekibi FromSoftware'ın bir sonraki büyük projesi için kolları sıvadılar. Dark Souls, Miyazaki'nin bu yeni oyun için Demon's Souls'un temellerine dayanan ama daha büyük, daha derin ve daha zorlu bir deneyim yaratmak istiyordu. Yapım süreci de bununla paralel olarak şekillendi. Dark Souls temel olarak Demon's Souls'un devamı gibi görülebilir. Ama çok daha geniş bir dünya, daha fazla karakter ve hikaye sunmayı hedefliyordu. Oyun çok oyunculu öğelerinden tutun karakter gelişimine kadar birçok mekaniği beraberinde getirdi. Yapım sürecinin en büyük zorluklarından biri bu yeni fikrin nasıl bir araya getirileceği ve en iyi şekilde sunulacağıydı. Zorluk seviyesi Dark Souls'un en belirgin özelliğiydi. Ancak bu zorluk kesinlikle zorlaştırmak amacıyla değil, oyuncuyu sürekli düşündürmek ve içine çekmek için tasarlandı. Oyun dünyasının çoğu oyuncuları yönlendirmek için bir yere götürmeyi hedeflerken Dark Souls tam tersi bir yol izliyordu. Bu da FromSoftware'ın tasarım felsefesiydi. Oyuncu yalnızca başarısızlıkları ve zorlukları aşarak ilerler. Görsel tasarım da tabii önemli bir noktaydı. Her bir bölümün kendisinden bağımsız bir atmosferi vardı. Lordran'ın farklı köylerinden karanlık zindanlarına, devasa kalelere kadar her alanın kendine özgü bir havası vardı. Abi görsel tasarımda doğrudan bir karanlık fantastik teması vardı. Miyazaki'nin vizyonu her bir bölgenin farklı bir hikaye anlatmasını ve oyuncuların bunları keşfederken gizli hikayelere ulaşmasını sağlamaktı. Oyun açık dünya tarzında değildi ancak çok katmanlı ve keşfedilmeye değer bir dünyaydı. Oyuncular keşfettikleri her yeni alanla birlikte yeni yetenekler, düşmanlar ve yeniden doğuş mekanizmaları keşfederler. Dark Souls'un en önemli oynanış mekaniği bonfire sistemiydi. Oyuncular her öldüklerinde en son ateşe geri dönerlerdi. Bu sadece bir yeniden doğuş noktası değil, aynı zamanda oyunun zorluk seviyesini dengeleyen bir öğe olarak tasarlandı. P V P ve co-op modları da oyunun önemli unsurlarındandı. İç içe geçmiş bir oyun dünyası yaratıldı. İki oyuncu birbirlerini keşfederek ya da savaşa girerek kendi hikayelerini yaratabiliyorlardı. Ancak P V P'nin gerçek anlamdaki cazibesi oyuncuların birbirlerinin dünyalarına girebilmesi ve her an tehlikede olma hissiydi. Tabi FromSoftware Dark Souls için oldukça sınırlı bir bütçeyle çalışıyordu. Stüdyo daha önce Demon's Souls'tan aldığı başarıyı bir sıçrama tahtası olarak kullanmıştı. Ancak yine de çok bir finansal destekleri de yoktu. Bu oyun dünyada indie seviyesinde bir proje gibi düşünülebilir. Ancak bu kısıtlamalar ekibi daha yaratıcı olmaya itti. Teknik açıdan oyun PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış için tasarlanmıştı ve bu da grafiksel kısıtlamalar anlamına geliyordu. Ancak düşük çözünürlük ve basit grafikler oyunun ruhunu bozmadan sunulmuştu. Asıl olan da görsellikten ziyade oyunun atmosferiydi. Ses tasarımı, özellikle savaş sesleri, ortam gürültüsü ve karakterlerin seslendirmeleriyle oyuncunun deneyimini tamamlıyordu. Zorluk başlı başına bir tasarım kararıydı. FromSoftware zorluk yaparak Oyunculara ödüller sunmak istiyordu. Bu aslında mükemmel bir oyuncu deneyimi sunma anlayışıydı. Boss savaşları oyuncuların sabrını ve strateji yeteneklerini test etmek için tasarlanmıştı. Özellikle bonfire sistemindeki yeniden doğma ve ölüm öğeleri oyun tasarımının kalbini oluşturuyordu. Her ölüm aslında öğrenme ve gelişme sürecinin bir parçasıydı. Miyazaki oyunun ölümüne dair derinlemesine bir felsefe ortaya koymuştu. Ölüm bir son değil, bir fırsattı. Bu düşünceyle oyun tasarımı sadece bir zorluk değil, derin bir anlam katıyordu. Dark Souls iki bin on bir yılında piyasaya sürüldü ve beklenenin çok ötesinde bir başarı yakaladı. Oyun sadece teknik anlamda değil, oyuncu kitlesi üzerinde de devrim yarattı. Zorluğu, keşif temalı yapısı ve derin hikayesiyle oyun dünyasında büyük bir etki yarattı. Sonuçta Dark Souls yalnızca bir oyun değil, bir kültürel fenomen haline geldi. Sonuç olarak sonsuza kadar kalıcı bir etki ve Dark Souls her yönüyle bir miras bıraktı. Yapım sürecindeki kısıtlamalar, sınırlı kaynaklar ve zorluklar oyunun ruhuna zarar vermek yerine onu daha özel kıldı. Yapımcılar oyuncuları zorlarken aynı zamanda onlara gerçek bir deneyim sunmak istediler ve bunu da başardılar. Ve işte bugün Souls-like türü FromSoftware'in evrimleşen oyun dünyasında büyük bir yer tutuyor. Dark Souls'un fenomen olmasının birkaç ana sebebi var. Ama en başta gelen şeylerden biri oyunculara sunduğu o özel his. Yani aslında bu oyun size sadece bir oyun sunmuyor, bir deneyim veriyor. Zorluk, keşif, başarısızlık ve zaferin müthiş bir birleşimi. Şimdi bunları biraz daha açayım. Öncelikle Dark Souls'un fenomen olmasının en büyük sebebi zorluk seviyesiydi. Şimdi diyeceksiniz ya zorluk niye bu kadar önemli? Çünkü oyun sizi gerçekten test ediyor. Oyunun en başında itibaren her adımda düşmanlar, tuzaklar, bosslar var. Ama işin güzel kısmı başarısız olduktan sonra bir şey öğreniyor ve her seferinde daha da güçlü oluyorsunuz. Her öldürdüğünüzde bir ders alıyorsunuz. Hani o yine başarısız oldum ama artık bir ipucu yakaladım hissi var ya. İşte bu oyun bunu sürekli yaşatıyor. O yüzden de başarısızlıklar bile insanı tatmin ediyor. Oyuncu her yenilgisini bir öğrenme deneyimi olarak görüyor. Miyazaki Dark Souls ve FromSoftware'ın oyunları hakkında yaptığı açıklamalarda genellikle oyun tasarımına dair felsefi bir bakış açısına sahip olduğunu ve bu oyunların zorluk, keşif ve anlatım olan yaklaşımını çok net bir şekilde ifade etti. Zorluk oyuncunun öğrenmesini ve gelişmesini sağlayan bir araçtır. Ölüm sadece bir son değil, bir fırsat. Oyuncunun hatalarından ders almasını istiyoruz. <laughs> Vay be Miyazaki abime bak sen. Hikayeyi doğrudan anlatmayı tercih etmedik. Çünkü oyuncunun hikayeyi kendisinin keşfetmesini istedik. Bizim amacımız bir oyuncuyu dünyada kaybolduğunda o dünyayı ve hikayeyi kendi çabasıyla çözmeye çalışsın. Ben bu olaya çok karşıyım abi açıkçası oyunlarda. Keşif hissini seviyorum evet ama Dark Souls'da çok kapalı kutu be Miyazaki abi. Dark Souls doğrudan bir hikaye anlatmıyor. Yani sana işte şu karakter bu karakter demiyor. Ama oyun dünyasının her köşesi, her öğesi bir hikayeyi anlatıyor. O kadar derinlemesine bir lore var ki oyuncu onu keşfetmeye başladıkça bu dünya içinde kayboluyor. Her köşede, her küçük detayda bir anlam var. Bu keşfetme süreci de oyunculara hem savaşma hem de düşünme keyfi sunuyor. Bilinçli bir şekilde tasarlanmış her alan, her zindan ve her karakter size bir şeyler anlatıyor. Ama bunu anlamak için yavaşça keşfetmek gerekiyor. Bu da insanı oyunun içine çekiyor. Dark Souls gerçekten de sabır isteyen bir oyun. Hani bir şeyleri aceleye getirmiyorsunuz. Ölümler ve hatalar oyunun bir parçası. Ama en sonunda o hatalardan ders alıp belirli bir strateji ile ilerlediğinizde o tatmin duygusu, işte bu o sabırla gelen ödül. Sabır gösterdiğinizde oyunun dünyasına kayboluyorsunuz ve gerçekten başarının tadını çıkarıyorsunuz. Bu sabır ve azim oyuncuları sadece oyunun içine çekmekle kalmıyor. Aynı zamanda Bu oyunu arkadaşlarına da öğretmeye itiyor. Çünkü sonunda bunu başardım demek çok değerli. Ha bir de son olarak Dark Souls'un fenomen olmasının bir diğer büyük sebebi oyuncu topluluğunun etkisi. Oyun çıktığı andan itibaren insanlar sadece oyunu oynamakla kalmadı, hakkında konuştular. Teoriler ürettiler, insanlar birbirlerine ipuçları verdi, sosyal medya, forumlar, YouTube, oyunun popülerliği pekişti ya. Oyun sadece bir oyun değil, bir kültür haline geldi. Ve bu kültür zamanla o kadar çok büyüdü ki Dark Souls sadece bir oyun değil, bir yaşam tarzı gibi görülmeye başladı. Sonuç olarak Dark Souls'un fenomen olmasının sebepleri çok derin. Zorluklarla gelen tatmin, keşfetmenin keyfi, sabırla kazanılan zaferler ve topluluk etkileşimi. Bu oyunu sadece bir video oyunundan öteye taşıdı. Oyuncular her ölümde bir ders alırken her başarıda da gerçek bir tatmin yaşıyorlar. Bu yüzden Dark Souls günümüzün en önemli ve unutulmaz oyunlarından biri olmaya devam ediyor.